Çağdaş. Savunmanın arkasında İbrahim Üzülmez kaçtı. Sıyrıldı rakibinden. İroba. Ceza alanı içi devam diyor hakem. Bir penaltı beklentimiz var. Pozisyonun dibinde Alman hakem. İbrahim Üzülmez'i sözlü ikazda bulunarak bu pozisyonlardan kaçınmasını istiyor. İşte pozisyon. Savunmasını yerleştiriyor. Ahmet Yıldırım topun gerisinde. Dakika 6. 0-0'lık eşitlik var İnönü Stadında. Topsuz alanda futbolcular arasındaki o diyaloğu gördü Alman hakem. Gurpegi ve Emre. Sözlü ikazla geçiştirdi. Şimdi topun gerisine Sergen geldi. Alman hakem Echeverria'yı 9 metre 15 santime çekiyor. Sergen. Sergen ortası cezanın içi John Carew dışarıya. John Carew kafayı vurdu dışarıya. İlk tehlikeli atak bizden. İşte pozisyon John Carew. Onu köşe vuruşu kullanacak. Sergen ortası. Çağdaş ondan önce savunma. Eskiro. Sergen bir ortada. John Carew kalecide kaldı. Çok şık hareket. Aynı güzellikte Lafuente gole izin vermiyor. John Carew. İkinci kere kaleyi yokladı John Carew. Oyunun mutlak hakimi Beşiktaş pozisyonda ekranlarınızda. Geste. Karşısında Ahmet Yıldırım. Sergen şık topu pası. John Carew önünü boşalttı. John Carew solda sağda boşluk var. John Carew şimdi gol pozisyonu. Ali Güneş ve gol! Ali Güneş attı. Beşiktaş 1-0'a getirdi skoru. Ali Güneş. John Carew mükemmel getiriyor. Ali Güneş Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirdi. 26. dakika gol Ali Güneş. Sergen'in topuk pasıyla başlayan ve Carew'in getirip Ali Güneş'in Lafuente'nin bacaklarının arasından bıraktığı top işte böyle ağlarla buluştu.
Değişik açılar. Gol tekrar tekrar. Echeverria'yı yanına çağırıyor Alman hakem. Tribünlerde Beşiktaş. Gurpegi. Iraola. Orta pozisyonu arıyor. Gurpegi. Orbay top istedi. Yeste. Yeste. Eskiro. Ramazan Eskiro top ağlara gidiyor. 49. dakika. Eskiro top ağlara gönderdi. Az sayıdaki atletik takımının seyircisi bu golün sevincini yaşıyor. Savunmada bir büyük hata. Eskiro affetmiyor. Bir birlik eşitlik var. 12 golü var. 95 kez atletik takımının formasını giymiş. 8 lig maçında forma giydi Del Horno. Çok etkili bir isim. Gole yakın bir isim. Onun da altını çizmek lazım. Emre, John Carew ve gol! John Carew ayağını koydu. Golü attı. Golü attı. John Carew. Mükemmel bir gol. 2-1 oldu. 63. dakika. John Carew topu ağlara gönderiyor. Lafuente ne yapsın? John Carew. Beşiktaş 2, Atletik Bilbao 1. İşte pozisyon. Emre indiriyor. John Carew ayağını böyle sokuyor. Değişik açılar. John Carew'in golü. Bu skor Beşiktaş'a yakışmaz. Bu futbola bu skor yakışmaz dedik. Şimdi rahatlamaktı. İşte John Carew'in golü. Lafuente ne yapsın? Lafuente. Muhteşem bir atmosfer var. Çok güzel bir görüntü. 32 bin taraftar galibiyet istiyor Beşiktaş'tan. Kara Kartal. Bu serbest vuruşu John Carew mi? Ahmet Yıldırım mı? İbrahim Akın mı? Okan mı? Ali Güneş mi kullanacak? Bir de Emre geldi yanına. Aralarında bir hazırlık var. O hazırlığı birlikte izleyeceğiz. Bakalım sonuç verecek mi?
Lafente barajını kurdurdu. Baraj 9 metre 15 santimde, İbrahim Akın topun gerisinde. 79. dakika. İbrahim Akın'ın sert vuruşu direkten döndü. Sert vurdu, direkten döndü. Olacak iş değil. Bravo İbrahim. Alkışlar ona. Üçüncü gol geldi mi dedik ama direkt bu sefer çıkıyor karşısına İbrahim'in. Ali Güneş yeni bir atak. Delho. İbrahim Toraman yerde. Eskiro yerde. Juan Fran savunmanın arkasına, İbrahim Akın gole gidiyor. Lafuente, İbrahim Akın. Üçüncü gol geldi. Geldi, geldi, geldi. Üçüncü gol geldi. İbrahim Akın, İbrahim Akın. 89. dakika. Gol İbrahim Akın. Müthiş bir sevinç. İbrahim Akın gerçekten güzel bir gol atıyor. Bu fırsatı çok iyi değerlendirdi Beşiktaş. Çok çabuk çıktı kendi yer alanından. Hani dedik ya, bastıran Atletik Bilbao takımı kontratakta İbrahim Akın gole gider mi? İşte böyle gitti. Gol de böyle geldi. 3-1. Gol İbrahim Akın.
Şunları yakmayın arkadaşlar. Söndürün şunları ya.
Del Bosque ondan çok şey bekliyor. Geleceğin en büyük yıldızlarından biri diyor onun için. Bu sözler onun için. O da bu yeşil çimenlerin üstünde gerçekten bu sözlere layık olduğunu ispatlıyor. Skor 3-1. Dakika 90. Gözler dördüncü hakemde. Dördüncü hakemle Alman hakem yanın arkasında İbrahim karşıladı topu. Juan Fran yeni bir atak. Şimdi İbrahim Akın araya girerse tehlike yaratabilir. İbrahim Akın dördüncü gole gidiyor ve gidiyor mu? Hayır. Korner dedi hakem. Lafente dokundu bu topa dedi parmaklarının ucuyla. İşte pozisyon hemen ekranlarınıza geldi. Dördüncü gol gelmiyor. Lafente'nin parmaklarının ucundan dışarı gitti. Ama baktı yardımcı hakem hayır dedi.
Beşiktaş'ta oyuncu değişikliği.
Ve Panko oyuna giriş. Panko Pancu oyunda, onun bir özelliği var. Beşiktaş tarihinde en çok gol atan 8 golle yabancı oyuncu Pancu. Müthiş. 90 dakikaya yayılan o güzel futbol. 90 dakikaya yayılan taraftarın coşkusu. Atletik takımı karşısında Beşiktaş'ın 3-1'lik skoru.